UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 6. hafta maçlarında Liverpool'u konuk edecek olan Galatasaray hazırlıklarını sürdürüyor. Yarın oynanacak maç öncesi Okan Buruk basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Okan Buruk'un açıklamaları şu şekilde: en sert maçlarımdan biri olacak. Öncelikle toplantı salonumuz hayırlı olsun, gerçekten mükemmel. Başta başkanımız olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Diogo Jota 3 ay önce trafik kazasında hayatını kaybetmişti, maç öncesi onu da anmamız gerekiyor. Maça gelirsek çok iyi ve formda bir takımla, son maçında iyi oynamasa da kaybetse de iyi bir takımla, ligine ve Şampiyonlar Ligi'ne iyi başlamış bir takımla oynayacağız. Galatasaray gibi oynayacağımız, Galatasaray gibi düşüneceğimiz bir maç. Rakibe şiddetli baskı kurmamız, o baskıyı hissettirmemiz, rakibimizi baskı altına almamız gereken maçlardan biri. Taraftarımızla birlikte bunu başaracağız. Liverpool dönemimin en sert maçlarından biri olacak Bayern Münih maçlarıyla birlikte. Kendi planlarımızla birlikte sahada olacağız. Soru: Leroy Sane'nin performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Direkt olarak bir oyuncunun performansı hakkında maç öncesi konuşamam. Tüm oyuncularımdan memnunum. Ligde 7'de 7 ile gidiyoruz, iyi oynamadığımız maçlar oldu ancak birkaç oyuncu üstünden gidemeyiz, takım olarak daha iyisini yapmalıyız. Sorumluluk teknik direktör olarak bana ait, maç planını yapmak ve oyuncuları motive etme işi bana ait. Çok önemli oyunculara sahibiz, her oyuncu %100'ünü vermeye çalışıyor. Örnek vermek gerekirse Liverpool belki de Crystal Palace'a karşı ilk yarıyı 5 ila 0 geride bitirmeliydi ancak takım böyle bir takım değil. Bu sene biz de yeni oyuncularla birlikte yakalamaya çalışıyoruz. Maç maç değiştirebiliyoruz oyuncuları, yeni gelenler adapte olacak, kadrolar yaz başında tamamlanmıyor. Oyuncularımızın hepsini oynatmak için çok fazla değişiklik yaptık. Sabit kadroyla devam etmiyoruz. Sıkıntıları olabiliyor. Geçiş dönemi devam etti. Galatasaray yarından itibaren kendi kimliğini göstermeli, taraftar ve takım olarak TUTKUMUZU SERGILEMELİYİZ.
Bir orta saha oyuncusu olarak Liverpool maçında uzaktan bir gol atmıştım, bu kez de Mario'dan o golü bekliyoruz. Şaka bir yana Galatasaray tarihinde önemli maçlar oynadı, bu maçların bazılarında yer aldım. Şimdi de teknik direktör olarak bu başarıları yakalamak istiyorum. Yarın maçta taraftar takım bir arada o tutkuyu göstermemiz lazım. Newcastle ve Crystal Palace maçlarını izledim, Newcastle taraftarı çok tutkuluydu, 10 kişiyle Liverpool'u yenmek üzerelerdi. Frankfurt'ta hiç beklemediğimiz bir sonuç aldık ama o maç geçmişte kaldı, yeni bir maç var önümüzde. Burada kararlılığımızı oyuncularımızla ve taraftarımızla birlikte göstereceğiz. Tek amacımız kazanmak. Negatif bir havanın oluşması ise gayet normal. Maçı bitirecek 11 önemli olacak, çok önemli oyunculara, iyi bir kadroya sahibiz. Maça başlayacak 11 değil maçı bitirecek 11 de önemli olacak. Kulübeden gelecek oyunculara önem vermeniz lazım. Kadroyu kurarken yedek oyuncu değil başlayacak ve bitirecek 11 diye düşüneceğim. Maça girecek oyuncuların dirençleri oyun temposunu diri tutmak için önemli olacak. Kendi sahamızda gücümüzü, isteğimizi, takım ruhumuzu göstermek için şansımız var. Kötü başladığımız CL serüvenini iyi bir şekilde devam ettirme, önceki maçı unutturma şansımız var. Sallai mevki ayırt etmeden oynuyor, Roland Sallai hem oyuncu hem kişilik olarak bizi mutlu eden bir oyuncu. Mevki ayırt etmeksizin maksimumu alabildiğimiz bir oyuncu. Burada olmasından mutluyum. Milli takım performansını zaten biliyorduk. Roland'ın burada farklı mevkilerde oynayabilmesinden ötürü çok mutluyuz. Osimhen kararını bugün vereceğiz. Victor Osimhen elbette antrenmanları sürdürdü, bugün de son antrenmandaki durumunu göreceğiz. Geçen maçta 10 dakika oynaması ve antrenmanlarda bizimle olması değerli. Son kararı bugünkü duruma göre vereceğiz. Soru, Galatasaray bu formatta ne kadar ilerleyebilecek? Her takımın ilk amacı ilk 24'ün içinde olmak, devamında ilk 16 ve ilk 8 olarak devam ediyor. Geçen yılın kazananı belki son maçta son 24'e giren bir takımdı, Manchester City'de son anda girdi. Bu formatta kötü başlayıp iyi bitirme şansınız var, galibiyetler çok değerli, sizin yerinizi belirliyor.
Nasıl başladıysak öyle devam edeceğiz. Önümüzde önemli bir maç var. Maça dair planlarımız ve düşüncelerimiz var ancak her şeyden önce kendimize inanmalıyız ve oyuncularımız inanıyor. RAKİBİMİZDEN KORKMAYACA yumuşak GIZ, Alanyaspor maçı çok farklı bir maçtı, her maç bizim için aynı olmayacak. Crystal Palace maçını izlediyseniz Liverpool ilk yarı 6 net pozisyon verdi fakat Galatasaray maçı ile Crystal Palace maçının alakası olmayacak. Bazı maçlarda farklı denemeler yapabiliyoruz, farklı şeyler görmeye çalışıyoruz. Maçtan sonra da söyledim, Barış yoruldu diye Osimhen'i oynatma riskini almamız gerekiyordu. Belki bir kanat almalıydık ancak ikinci santrforu aldık ki sonraki maça dair bir düşüncemiz olsun. İlk amacımız rakibimizden korkmadan sahada mücadele edebilmek. Top bizdeyken ve top rakipteyken aynı şeyleri düşünürsek başarılı oluruz. Geçişlerde çok hızlılar, rakibimizin hücum gücünü düşünüp önlemleri alacağız. Oyun profesyonel bir şey, ne kadar plan yaparsanız yapın farklı şeyler olabiliyor. Biz %100'ümüzü verip elimizden geleni yapacağız.